Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Gözde ben. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Geçen haftalarda bir hastalandım. Bu viral olan gribe yakalandım. Ama çok şükür şu anda çok çok daha iyiyim. Bugün sabah işe giderken şöyle hemen şipşak yapıp çıkabileceğimiz tarzda bir makyaj yapalım istedim. Hazır işe giderken de bu makyajı çekerek sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve aşağıda yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın diyorum. Ve hadi artık makyajımıza geçelim. Evet, öncelikle şu güneş kremimiz vardı Cosmed'in. Project Pan videosunu eklemiştik. Hemen onunla başlıyorum. Geçen gün ben bunu sıktım, sürdüm. Renkli bir güneş nemlendirici olduğu için hafif turuncuya döndü arkadaşlar yüzümde. Emin olamadım. Biliyorsunuz pudram da koyu renk olduğu için çok da emin olamadım ama tekrar bir şans daha vermek istedim kendisine. Şimdi hemen güneş koruyucumu sürüyorum. Şurada hemen aynam var. Yani böyle yapısını da pek beğenmedim. Ben bilmiyorum, herkes Cosmed'in ürünlerinden çok memnun ama nedense ben yapısını beğenmedim. Sanki fondöteni ya da kapatıcıyı alttan soyuyormuş gibi geliyor. İçinde böyle tanecikler varmış gibi geliyor. Bir tuhaf bir his veriyor bana. Evet. Şöyle hemen. Yani renkli bir güneş kremi de olduğu için onunla da alakalı olabilir. Bilmiyorum. Ama dediğim gibi artık renkli güneş kremlerini kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle güneş kremimi sürdüm. Evet, güneş kremim oturana kadar birazcık bekleyeceğim arkadaşlar. Evet. Güneş kremim de oturdu. Şöyle kaş altlarıma da getiriyorum. Şu şekilde. Evet, güneş kremim şöyle bir otursun. Hemen geliyorum. Evet, hemen geldim. Neden gittim? Hemen bir ıslak mendilimden alayım diye gittim. Ben elime böyle bir şey değdiği zaman ne yazık ki arkadaşlar böyle illa onu silme gereksinimi duyuyorum. Nedenini bilmediğim bir şekilde. Bakın renkli olduğu için ıslak mendil bile hemen rengini aldı. Evet, şu anda güneş koruyucum yüzüme oturdu. Hemen ne yapıyoruz? Tabii ki de Beaulis'in aydınlatıcısını. Yani bakın bol bol sürüyorum. Ama bitmiyor. Bitmiyor. Çok bereketli. Hemen şurada aynam var. Aynama da bakarak sürüyorum. Yani bitmiyor. Çok bereketli. Sür sür bitiremedim. Project Pan'e kadar bitsin diye elimden geleni yapıyorum ama bir türlü bitiremedim. Evet. Hemen şöyle aynama da bakayım. Şuralarıma da şöyle getireyim. Hemen şöyle. Evet. İşte bir şeyleri böyle elimle sürdüğüm zaman hemen şöyle bir ıslak mendille onu temizleme gereksinimi hissediyorum. Yani bir böyle yapışıklık geliyor, bir garip bir his geliyor yani. Evet, bunu da kapatıyoruz. Bununla da işimiz bitti. Hemen ne yapıyoruz? Bir önceki videomda göstermiştim zaten. Şurayı işaretlemiştim de sizler için. Maybelline'in bu kapatıcısını fondöten gibi kullanarak bitireceğiz. Çünkü aynısından bir tane daha aynı boyutta kalmış bir şekilde var elimde. Evet. Hemen şöyle. Eğer sizin kapatılacak bir yeriniz yoksa, yüzünüzde lekeler yoksa bu adımı atlayabilirsiniz. Bu adımı atlarsanız eğer zaten işiniz de daha da kolaylaşıyor. Ama ben bu adımı atlayamadığım için illa benim 5 dakikalık makyajım dahi olsa bu adımı atlayamadan ben bir işlem yapamıyorum. Hemen kapatıcımızı da koyuyorum. Yani çok fazla olmasa da yine de bir renk eşitlesin diye mutlaka bir kapatıcı fondöten kullanma gereksinimi duyuyorum. Ama dediğim gibi yaz geliyor artık. Yaz geldiği için de ne yazık ki fondöten kullanamayacağım. Yani yüzüm kaldırmıyor. Her ne kadar sabitlesem de yüzüm kaldırmıyor. Ama BB kremlerle ilgili bir sıkıntım yok. Sadece fondöteni yüzüm kaldırmıyor. Evet, şu şekilde hemen kapatıcımı gözlerime de geçtim hemen. Dediğim gibi eğer sizin kapatılacak bir yeriniz yok ise bu adımı geçebilirsiniz. Bu adımı yapmayabilirsiniz. Fakat ben şu anda kapatıcı sürdüğüm için kesinlikle sabitlemem gerekiyor. Sabitlemediğim zaman telefonum, melefonum, her yerim fondöten oluyor arkadaşlar. O yüzden hemen şöyle hem sabitleyeceğim hem de kapatıcının rengi açık olduğu için de bir şöyle bir yüzümdeki o ruhsar görüntüsünü alsın. Evet, hemen şöyle pudramla şu şekilde geçtim.
Evet. Bu şekilde. Dediğim gibi eğer sizin kapatılacak bir yeriniz yoksa pudra ve fondöten işlemini geçebilirsiniz. Allık olarak ne kullanacağım? Hemen Avon'un bu allığını kullanacağım. Hemen alıyorum fırçama. Bu tarafa da hemen geçiyorum. Bugün bir far uygulaması yapmayacağım. Çünkü dediğim gibi şipşak, hani farla, dağıtmakla, parlatmakla uğraşmayacağım. Hemen allığımı gözümün üstünden de şu şekilde geçiyorum. Direkt allık fırçamla. Şöyle kaş altıma da getiriyorum. Evet. Burnum olmazsa olmaz hassas çizgim biliyorsunuz. Hemen bunu geçtim. Eğer ki 1-2 dakika vaktim varsa hemen ne yapıyorum? Bir ufak kontür yapıyorum. Hemen kontürümü bulayım. Evet. Şu şekilde. Bir de bir önceki videomda bahsetmiştim. Artık gıdım iyice çıkmaya başladı. O yüzden dolayı da buraya mutlaka bir kontür yapıyorum. Hazır buraya sürmüşken de hemen şuralardan da geçiyorum. Hem de yüzüme bir renk katıyor. Hemen şuradan da şöyle geçtim. Evet. Hemen bırakıyorum. Aslında günlük makyaj, hemen şipşak makyaj dedim ama şu kalemi biliyorsunuz çok kullanmayı istediğim için hazır bu videoda şu kalemi şöyle birazcık çekeyim istiyorum. Hem de gözlerime hafif bir renk versin diye. Baktım ki olmuyor. Bu kalemi hem Project Pan'den hem de makyaj koleksiyonumdan çıkaracağım arkadaşlar. Evet. Sürümü çok da rahat değil. Canımı acıtıyor ve çok fazla da renk vermedi. Evet. Şu göz altımdan da hafif geçeyim dedim ama inanın arkadaşlar renk vermedi. O yüzden dolayı bunu çöpe gidenler kutusuna göndereceğim. Uğraşmayacağım. Çünkü yok, olmuyor. Evet, elimdeki Fake It'in stopper'ını çıkarttım. Son artık demlerini yaşıyordu. Dedim hadi Gözde, birkaç gün daha kullan. Seviyorsun bu rimeli. O yüzden dolayı stopper'ını çıkarttım. Stoppersız olarak bakın hala ürün geliyor. Evet, şu şekilde.
Evet. Ne yaparsam yapayım allık rimel benim vazgeçilmezim arkadaşlar. Allık rimel mutlaka yapıyorum. Hemen dudak kalemimi çekiyorum. Normalde biliyorsunuz aslında ben hemen dudak kalemiyle dudaklarımın içini boyayıp bu işlemi bitiriyorum. Fakat bugün kullanmak istediğim son demini yaşayan bir ürünüm olduğu için hemen o ürünümü de bu gri kalemle birlikte bitenler çöpe gidenler kutusuna gönderebilmek adına Beaulis'in şu rujunu sürüyorum. Artık gelmiyor. Yani biraz renk verdi gibi gözükse de uğraşmak istemiyorum artık. Çünkü stopper'ını da çıkarttım. Yani dibinde ürün var. Her sabah bununla uğraşamam. Hele elimde bu kadar ruj varken bununla uğraşamam. Evet, yani şu anda allığım da yeterli bir şekilde. Dediğim gibi şipşak yap çık makyajı. Hemen ne yapıyorum son bir şey olarak da hemen yüzümdeki pudranın ilerleyen saatlerde cake gibi görüntü oluşturmaması adına bir makyaj sabitleme spreyi sıkıyorum. Bu da biliyorsunuz Beaulis'in makyaj sabitleme spreyi. Evet. Bu şekilde de arkadaşlar makyajımı bitiriyorum. Bu yapçık makyajım. Herhangi bir far kullanmadım. Sadece kalemi denemek için kullandım. Çünkü Project Pan'e koymuştum ama koyduğum günden beri bir kere dahi kullanmamıştım o ürünü. O yüzden dolayı da hani bunu da bir deneyim istedim ama olmadı. Üzgünüm. Bu çöpe gidenlere gidecek. Hani Flormar'ın da bir kalemi. Böyle bilinmedik bir marka da değil ama nedense mesela elimin üstüne çok güzel çiziyor. Yumuşak çiziyor. Ama göz üstümü acıttı. Ve bakın çok da belli değil yani. Uğraşmak istemiyorum. Çünkü daha makyaj koleksiyonum videosunu izlediyseniz eğer elimde bir sürü kalem var. Artı yaz geldi. Artık mavili yeşilli makyajlar yapmayı planladığım için o yüzden dolayı uğraşmak istemiyorum. Çöpe gidenlere kendisini gönderiyorum. Bu videodan da artık onunla yolumuzu ayırmış olduk. Şu an kullandığım bütün ürünler zaten Project Pan'de olan ürünler. Fakat dediğim gibi bu 5 dakikada yap çık makyajı. Benim için olmazsa olmazlardan biri allık, rimel, ruj. Bu üçü mutlaka olduğu zaman benim elim yüzüm renkli gözüktüğünü düşünüyorum. O yüzden dolayı fazla uğraşmadan Makyajımı yapıp çıkabiliyorum evden. Fakat dediğim gibi şu anda yaz iyice yaklaşmaya başladığı için her ihtimale karşı da kötü görüntü olmaması adına kapatıcı uyguluyorum. Ancak eğer çok acelem var ise şöyle söyleyeyim, allığımı ya da bronzerımı, benim şuralarımda lekelerim var. Şu kısımlarda lekelerim var. Özellikle buralarıma allığımı ve bronzerımı sürüyorum. Bir de alnımda lekeler var. Ona da bronzer sürüyorum. Lekeleri onlarla kapatmaya çalışıyorum. Eğer ki bir fondöten ya da bir kapatıcı kullanmayacaksam. Bu şekilde de makyajımı bitiriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sabah hemen 2 dakikada masanızın üstünde olan malzemelerle yapabileceğiniz kolay bir makyaj olarak sizinle bu makyajı paylaşmak istedim. Geçtiğimiz hafta dediğim gibi hastalandım. 3 gün işe gidemedim. 4. gün işe gittiğimde sabah yataktan ruh gibi kalktım ve inanın elime alıp da bir parça ruj süremedim. Sadece bir parça ruj sürsem bile yüzüme renk gelecekti. Fakat onu bile sürecek halim gücüm yoktu. Ama 4. günde artık izin alma gibi bir şansım yoktu. O yüzden dolayı da o şekilde işe gittim ve beni her gören "Abla senin yüzünde ne olmuş böyle, bu kahverengi lekeler ne" falan demeye başladılar. Hani artık insanlar o lekelerimi görmedikleri için birdenbire gözlerine çarptı ve şok oldular. O yüzden dolayı da bu da ister istemez benim tabii ki moralimi bozdu. O yüzden dolayı mecburen bir kapatıcı, bir BB krem ya da bir fondöten kullanmak zorundayım arkadaşlar. Dediğim gibi daha öncesinde yosun peeling yaptırdım, dermapen yaptırdım, birçok işlem yaptırdım. Ama ne yaparsanız yapın bu lekeler bir kere bulaştı mı üzgünüm ki gitmiyor. Ancak dediğim gibi güneş kremleriyle daha da ilerlemesini önleyebiliyorsunuz. Başka bir kurtuluş yolunuz yok. Ara ara açılıyor. Kışın rengini açabiliyorsunuz asitlerle. Ancak artık yaz gelmeye başladı. Çok da fazla asitli serumlar kullanmamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Dediğim gibi bir sabah videosu olsun istedim ama muhabbete sardım. İşe geç kalacağım. Bugünlük benden bu kadar olsun. Makyajımı yaptım. Çıkıyorum ve ben işe gidiyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve aşağıda bana yorum bırakmayı lütfen unutmayın diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdilik hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.